Üçüncü Murad Osmanlı İmparatorluğu'nun on ikinci padişahıdır. Padişah olmadan önce başta Manisa olmak üzere birçok şehirde sancak beyliği yaptı. bin beş yüz yetmiş dört yılında tahta geçti ve bin beş yüz doksan beş yılına kadar ülkeyi yönetti. yirmi bir yıllık süre boyunca aldığı kararlarla ülkeyi kargaşadan kurtardı. En otoriter padişahlardan biri olan Dıhtiyisata. Murad, Osmanlı Devleti'nin doğudaki en geniş sınırlarına ulaşmasını sağladı. Fethettiği diğer yerler Şirvan, Yanıkkale ve Tiflis'tir. Şiir ve diğer sanat türleriyle ilgilenen kişilere yardım eden üçüncü Murad, birçok okul, medrese ve ilim merkezi açtırdı. bin beş yüz yetmiş dört yılında tahta geçen ve aynı zamanda doksan birinci İslam halifesi olan Dekeci Murad döneminde birçok savaş ve önemli olay yaşandı. Bu savaşların ilki bin beş yüz yetmiş sekiz yılında Portekiz ile yapılan Vadiseyl Muharebesi'dir.